Ömer Emirzoğlu ben. Trabzon'da on yıldır ticaretle işletmemizi devam ettiriyoruz. Yeni bir bayilik adı anlamında Karadeniz Bölge Müdürlüğü olarak Volta fabrika satış mağazamızı ve aynı zamanda bölge müdürlüğümüzü Trabzon'a kazandırmış olduk. Bu konuda hem fabrika olarak, fabrika işletme sahibi olarak Fatih Bayraktar'a ve saha satış ekibine bize destekleri için teşekkür ederiz.
Nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Yani buradaki işleyiş hakkında, işletme hakkında biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Müşterilerimizin hem satış anlamında, hem satış sonrası hizmet anlamında, hem aksesuar satışı anlamında, e, yani bir motosiklet kullanıcısının ihtiyacı olan her şeyi mağazamızda alınmasına, satışına sunulmasına destek oluyoruz ve yardımcı oluyoruz.